Az önce söyledim ya, e, lütfen dikkat edin diye ebeveynler. Bakın, Suriye uyruklu Muhammed e, elli kuruş madeni para oynarken yutuyor ve e, yemek borusunda takılı kalıyor. Ailesi, annesi daha doğrusu, burada da çok fazla kişisi yok, babası nerede bilmiyoruz. Sorduk ama anlatam, anlayamadık tam olarak. Annesi hemen hastaneye getiriyor Muhammed'i. E, kısa bir operasyonla boğazındaki bozuk para çıkartılıyor. Ama lütfen dikkat edin, e, çocuğunuza yanında mümkün olduğu kadar böyle e, madeni para yutabileceği e, ve sonrasında sıkıntı oluşturabilecek eşyaları, nesneleri uzak tutmaya özen gösterin. Doktorumuzun da bu hususta e, önemli ifadeleri var.
Kanal yirmi üç ekibi olarak ailelere sesleniyoruz. Çocuklarınızın yanında tehlike arz eden ve onları yutabilecek türde cisimleri ortamdan uzaklaştırın. Elazığ'da Suriye uyruklu üç yaşındaki Muhammed madeni para yutunca hastanelik oldu. Annesinin çantasıyla uğraşırken çantadan çıkardığı elli kuruşu yutan üç yaşındaki Muhammed Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı.
Anne o da gitti. Bir de cüzdan açtı, elli kuruş aldı. Bir de oynuyor, bir de ağzına koydu. Bir de yuttu. Bir de sonra yani çok e, yüzü mavi oldu. Bir de sonra biz elimi koyduk, bir de aşağıda gömdük. Çünkü çıkarttık ama çıkmadık.
Bu tarz vakalarla sık karşılaştıklarını belirten Fırat Üniversitesi Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı üyesi Profesör Doktor Yaşar Doğan, yaş grubuna ve cinsiyete göre yutulan cisimlerin farklılık gösterdiğini söyleyerek aileleri uyardı.
Yaklaşık olarak yılda yüz ile yüz elli vaka arasında bize gelebiliyor. Özellikle bu madeni paraların kullanıma girmesiyle birlikte çok sayıda e, hastamız bu şekilde gelebiliyor. Hemen hemen her yaş grubunda bu hastalar gelebiliyor. Para yutanlar var. Ondan sonra küpe yutanlar var, yüzük yutanlar var, çeyrek yutanlar var. Değerli veya değersiz bütün e, metal eşyaları yutabiliyorlar. Yaş grubuna göre yuttukları cisimler değişkenlik gösterebiliyor. Özellikle bu yaş grubundaki çocuklar çoğunlukla para yutuyorlar. Bu çocukların özellikle ailelerin dikkat etmesi lazım. Özellikle evde veya bulundukları ortamlarda yutabilecekleri cisimleri genellikle ortamdan uzaklaştırmaları gerekir.
Evlerinde pil ve çengelli iğne bulunduran aileler dikkat! Çünkü
Özofagus hasarı yuttuğu cismin şekline göre değişkenlik gösterebiliyor. Özellikle eğer pil yutmuşsa pilin çok erken dönemde oradan çıkarılması lazım. Çünkü uzun dönemde pilin orada kalması özofagusa hasarla birlikte yemek borusunda delinmelere neden olabiliyor. Ama çengelli iğneler olduğu zaman bazen çengelli iğnenin pozisyonuna göre bazen orayı delme ihtimali var. Dolayısıyla ama para olaylarında çok fazla özofagus hasarı oluşmuyor.
E, dolayısıyla yuttuğu cisme göre özofagus hasarı değişkenlik gösterebiliyor.
Erken müdahale edildiği için ameliyat gerektirmeyen endoskopi işleminin ardından minik Muhammed rahat nefes aldı.